Ceketini parçalamışlar, zannedersin ki Kabe örtüsü. Yemin ediyorum Kabe örtüsünü atsalar millet ay ben de bir parça biraz daha şey davranır. Zannedersin ki Kabe örtüsünü atmışlar, haşa. Kabe örtüsünü böyle almışlar da almak için çırpınıyorlar Kabe örtüsünü. Ne o lvbel C5'in şeyi, ceketi. Zihin işgali dediğimiz şeyi görüyoruz. Kilometrelerce kuyruk ama bu ülkede maalesef gerçek sanatçılara hiçbir zaman PR için bu kadar para harcanmadı. Gerçek sanat yapanlar çok fazla ön plana çıkarılmadı. Bir şarkı söyleyenler var, bir sahnede şov yapanlar var, bir de gerçek sanatçılar var. Eskiden kalan gerçek sanatçılar hala sanatçı. Onlar da bazen böyle gidiyor geliyor. Ayrı bir konu. Ama bu ülkede PR'ı yapılan işte bu tipler maalesef zengin oluyor, para sahibi oluyor ve bunların şarkı sözlerine baktığınızda küfür, şiddet, belden aşağı ne olursa bu lvbel C5 var ya, aynı zamanda Alizade diye biri var ya, kendi ülkesinde itibar görmemiş, son Makedonya konserinde de montaj değildi herhalde o çocuklar. Zıpla zıpla zıplamayan Tayyipçi diye twerk yapan kızla da düet yapmıştı. Zaten bunlar böyle anlatabiliyor muyum? Yanlış hatırlamıyorsam öyleydi. Ve gerçekten çocuklarınızın zihinleri ve sizlerin zihinleri nasıl işgal ediliyor anlayın. Sosyal çürüme için araştırma yapmanıza gerek yok.